Teknolojiye açılan pencereniz Avea ilk Windows Phone 8'i sunar. İstediğiniz gibi düzenleyebildiğiniz canlı kutucukları ve eşsiz Beats Audio ses kalitesiyle Windows Phone 8X by HTC ayda sadece 41 liradan başlayan fiyatlarla Avea.
Bacak kadar boyu.
Biz ne zaman insan gibi yaşayacağız?
Benim kimsenin namusunda gözüm yok.
İş arkadaşınla gel. O gece sana neler oldu.
Bunun hepsi senin olsun. Hem de bana abilik et.
Buradayız oğlum. Şimdi sıra bende. Dışarı çıktığında etrafında hiç kimse kalmayacak. Pişman olacaksın.
Seninkinden çıkan mermiler ölümcül değilmiş. İlk dur sana çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Hayat devam ediyor. Yeni bölümüyle Pazar akşamı ATV'de. Güveninizin eseri Upra İnşaat'ın sunduğu Kurtlar Vadisi Pusu devam ediyor.
Ne oldu lan?
Paşa kız oğlum ona.
Siz gelin gidiyoruz.
Kız bir.
Öl oğlum öl.
Polat Alemdar'la Baran'ın cesedini getir. Tamam. Lan bugün.